çok değerli üstadımız bizim Ali Nuloğlu biz Ali biz böyle tanıdık ama Ali benim bir üçlü adı bir de muallidi nasıl hara doğumlu Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, benim adım Ali Abdülaziz Abdullah. Soy adım Ali Nuloğlu. Ee, doğumum 1968. Bekilerde mahalle sahat tayran bedler mahallesinde dünyaya gözüm açmışım orada okul, Tarık bin Ziyad var idi. Mantak Arasa var orada Mustafa var. Evet. Tarık bin Ziyad İbtidai ilk oradaydı. Yani. Sonra Hikme var idi. Mutavastan'da orada gittik. Ben Hizim var idi. Evet. Sonra Sınav'a gittik. Sınav'a sumut kuruldu. Aynı o sahatların tarafında. Evet. bitti. Bitti Sınav'a bitirdik. Asker olduk. Evet. Askerlikten tekrim geldi o dönemde kimin maddeli yüksekti, mahade alsınlar özüm, ben de aldılar. Geldim mahade bir buçuk yıl bitirdim, oradan tesbih oldum, şahadam dübülü oldu indi. Ali o zaman müzik sanatına girdi, nize girdi? Müzik şeydendi, yani uşağılıktandı, yetenekti, yetenek Allah Teala bir ilham verdi. Uşağılıktan ben bir şeye baksaydım, Mesela derdim bu, bu filan makamdı. Müzisyen arkadaşım var, rahmet Allah affeyse, Muhammed Subhi var idi geçindi. Derdim özne bu filan şey filan makamdı... ...derdim Ha ne bilsen, derdim bilmem işte. Hani işitmişsem böyle çok şey dinlerdim o vakit. Kaset tezil var böyle düğmeli oryan. Ee, Allah hafifesin Haban o vakit kaset alardık. Şöyle takdim etmedi mesela karşımızda Abdülvahab abu beyat makamıyla Abdülvahab abi Hicaz makamıyla. Bunları da niye dünya? Çere alıştı. Alışan ne Mesela beynimde kalırdı. Yani mesela birden alıştırsan, işte, işte bu Hicaz'da çalsan, bir, üç, on, ayda bir de çalsan. Ha. Ben tez kapırdım bunları. Hatta ben girende kasır kırkık onda kuruldu farkalar hı. orada yerleşti. İşte Rahmetli'nin mektabı vardı giderdim oraya. Aynı orada prova ederdiler, bakardım, derdim bu kurt makamıdır. Yani ne bilsin, derdim <laughs> bilirim. Yani beynimde kalırdı. Mesela beş mani beşi de Hicaz'dı. Diyerdim bu da valla hepsi Hicaz'dı. Gayri suvar çaşardı. Bu Hicaz'da bu naksır bilmem, Ben yok. İşte bu yani Allah Teala... Neyse girdi bu müzik alatın şeyi? İşte müzik rahmetliydi. Diyemiyorum e, o vakit toylara giderdim. Ben de giderdim. Özellikle bakardım. Cihaz kurmak şeyi. E onun orgunu var idi o vakit. İşte pazarda işlerdik para yığdım. Küçük ana geldi alma. O vakit küçük organlar var böyle patil edilmişlerdi. Onlardan aldım işte böyle çalmaktan. olar alıştım. Ee, 80'lerde, 88'de bir hafleye çıkmıştım. <laughs> i̇şte onlar ne var bu küçük organlar? E, Sabah kadar çağırdık, alıştık bunları. Kaç geldi? yadı adama görseltü, kime görseltü, ilk bunu sağlamak, böyle oradan başlıyor. Ee, Allah affetsin, şey yanına da gittim. Özellikle ben ilk alışandım, saz alışırdım. Evet. Ee, rahmetli evet. Celal Vendiyan'a gittim. Evet. O vakit bir saz aldım özüne vallahi bana gelmem. O vakit para işlemem. 13, 13 dinar idi işte, evet. işte yardıma gelmedi. Evet. Bes nişe organ atlandım diye ben rahmetli yoldaş oldum Muhammed Subhi'den. Baktım oradan yani ika var, şey var. Evet. E, Neçe var da Sana alıştır ritmi. Evet. Yani sazdan ha o olmur yalgızı. Onun on için üzüleştim. Evet. Or, e, Orgonda vakit Hani indi çiçeme onda yok idi, zahmet idi. Ork aldı Bu sok merkezi var idi. Hı. Ork endirdiler, 60 dinara peçette. Fethiriden işler. Ondan ben elime düşmeli ama mezatkana da baktım, sattırdılar. Aldı. 100 dinara. Param var idi, yıkdım. İşte kardeşim de biraz verdi bana evde. Gittim aldım onu, çara onda çok alıştım. Ha o vakti rubi yoktu. Mesela rahmetli dedim, O məqam bayatı yoxdur içində. Sabah maqamı dediklərdə rəbə yoxdur. Bəs qərib idi. Heç də ondan daha başladım. Heç də səni alavi alışdığı tam idi. Rahmatlı çıxdı başı sorardım, ondan sorardım. Mən çox sorardım. Ha. Sormaq sormaq. Eh, gərək. Çünki alavi iç alışdığı ki, gedəcəksən həftəyə gedəcəksən. Xatırlasan, axı həftədə onazə gedirdi, o qorxu-qorxu gedirdi nə idi o? Demərəm 88-də. Buyuram sənə həcətler həbsi 84 çəcəyim 3 sənada ayrım rəhmətli idi. O axı həcət idi. 88-də bazara endi müsharəq orqan 62 yerlər Yamaha. Bu müsharəq onda kim ala bilərdisə 800.000 idi. Məndən cəh yadıma gəlmə işdə. Işte. Onda Braziliya sayırı 2000 dinar idi. O da 800 ay idi. Möhəm. Ə e, məntəqəmizdə bir cəmaət var idi. Panmurd məzlərini. Onların bir saz çalanı var imiş. Özü rəqiciydi, şair idi qardaşı. Birdən idi polara su mahalla və birdən o varo bir gonçalar. Niş işləmiş son idi. Yəmanam bu. Bəli. Ola baxdım, qalq çaldıq, dedim filan aməhlə on səlanda. Taarif etdik. Dedi, bir səhifə tuturuq çıxıraq. Çıxasan bizimlə. Dedim, bola çıxaram, bəs şeyim yoxdur. Dedi, mən gətirəm. Cihaz, icarə orqan nəsə mən gətirəm, bəs gör bizimlə. Tamam dedim, amma məhfələ günün şeye geri qaytarsan, yoxsa səhətdən. 10 razıqla məni bilmərmən var içində bu nədir? Onlar nə, qışarız nə, nə oğlum. Hə. de tamam. Evet. İşte 88'de bir hafla evdeydik. Evet. İlk çıktım o hafla. Evet. Orgunu getirdik işte, prova ettik, gittik haflaya. Evet. Ee, Kim dram çalırdı? Bir tane adı Ömer idi. Evet. Ee, bir tane de Allah affetsin, nörodenizibat derdiler. Evet. Cihaz kurardı, o cihaz kurmuştu. Evet. Ee, ben de Orgun, Rahmetli Muhtesem Yengeceli var idi geçinde Allah affetsin. O da saz çalardı. Evet. Yani o vakit fırkahı, yani saz, orgun. Hiç dram. Ha, olardan çıktım işte. Ne ne okur? Elinde ayakına ça. Ne okur ça? Onu hijaz hijaz. Vallahi hiç yardıma gelmedi. Kimin toydu. Aslan bilmiyorum ne çalmıştım, nece başladı, evet. ne oldu. Peki döndü o ustaya dedi, o, o Nadir Rahmetli. Muhammed Subhi. Mehmet Subhi dedi, çıktım filan Ha, dedim hafleye gittim filan, dedi iyi çok Çık hafleye hatta cüraatı olsun. Hı. Eh, sonra bir gün rahmetli aynı deri hamisti, haflamız çoktu, çi hafla tutmuşam. Geç sen haflaya. Dedim ha, deri aşağı tutarım savcı. Nadi atıbba ha. hadikasında. Ha. Alıştım gayr, hadi yedirin bakırım ne cekurullah. Valla kurduk, gittim. Dedim oturup şimdi ha. saygı salam özüne İslam aşıkın diğer bildirdim. İslam aşıkı da tanımam. Orada tanıdım. Ha. Dedi bu İslam aşık, bu sar ali bu da eşyalar gelin hafleye <laughs> <laughs> eşyam da üç dil okur yani hafleyi yani alğızı yer edin valla eşyam bilirdim ben ona çıkırdı hafleye <laughs> yani yardım etti bana eşyada cihaz kurmak ses vermek böyle böyle oğlan el hak çok şey yar yaradı bana valla o toyu başardık tamil bir tane sonra eşyamın da rayını aldım dedim eşyam iyi çalın ben <laughs> <laughs> ben yengeyim yani yani devam edelim yavaş geçeyim. döndü der bir şey diyeyim sana ben ne anlamına girdim çaldım. Çaldı. Ne makamına da geldim Geldi Tabaka çıktı, andı. Dedi kasırda var. Meşhur da hafifliye çıkar. Nuncan'ı bilmez. Sen bilsen. Evet. Dedi kal devam ele. Hiç vazgeçmesin. Ben de dedi bir gün evvel hafiflem oldu. Sana param. O ben çok tecrübe etti. Evet. Daha geldi rahmetli dedi. dedi Mehmet bu kasın yavru. Her şey bilir dedi. Bu bas işte kalır. Mesela daha cüretli olsun. Başka i̇şte. iş çıkamadım hala Orgun odaldım. Başka iş işte askerlikten mahali bitirdim. Eee o fetre işte işlemirdim. Yani hafla farka yok idi. 94-95'te mahali bitirdim. E, ayak satardılar. Cumhuriyet Caddesi. Şimdi ben. bu emarı özüdü. İsmail vardı Hacı Ömer. Yandı, man, Peki, ben, dediler, mesela, o oynayanda dağ qaba şağır şağir kimi ha işlərdim o oynayanda mən çox işləmədim oynayanda. Çünki mən Ələbəyəm, mən gözüm açdım, Ələbəyini dedilər Qəsrqopda bir studiyası var, Ələbəy sənət sahiyətli, Ələbəy musiqanatdır. Onunca dükanı açdım. Hər dən başladı məsələn ondan sonra Ələbəy. Dükan açmağını necə oldu? Oturubmuş kimi də vaxt oxucu Əməd Yanlıs, Samir Karküglu. Tərif etdik başlarıq 96-da. Ama diye anlız dans Semir'den onunla ne oldu anladım. de aynı hmm. rahmetli Muhammed Subhiyan'la. Yo yo kuydu. Muhammed Subhiyan'a gelir Semir hafla tardı. O da aynı bir hafla Muhammed diye mi hafla var Ali ne O da bir yandı diye daha sene diyorum. Evet. Ee, bir fetra hadi askerden sayık salamız nüsted hadi askerden işlerim. Özüden rahmetli Allah affetsin Muhammed Khalil vardı Arap okucusu. Bir yerde işlerdik. Bu fetra işte hepsi 2003, 2004, 2005, 2006 o vakit idi. Eh Emadı tanıdık. Emad Yanlış. Emaddan yanlış şeydən çıqlardı Yusifdən nefsur qasında. Vaxtım sazı xoşdur bir həfldə gördüm. Deyərəm, "Gəl sən məmmən." Həfliyyət ha. ha. tutsan bir şey deyə də. Bəcərim gör proveyraq. Sazı saxublar türkü mahnıları axındı, xoşdur. Emad gəldi baxdı mən. Yəni Emad 3 məni bilisə mən 10 məni hazırlamışam.

Şair Meslem, Avlidan İdem. Burada şiirli da şair olur, ala şair. Şair 20 sene. Avlidan Allah affetsin. Sonra şeyti Allah ahiret <laughs> işi çeker. Ha. Allah affetsin, Şairimiz Tot Ca Demirci, o yaklaşık 88'de kaset yapmıştı. Cumhur Çerçül saygı selamım yapmıştı. Ha. Sonra İhsan Kitapçı yapmıştı saygı selamı İşte kim yapmıştı Kasyir. o Allahlar hapsine aldım. Hapsine dinladım. Ha. Dinadakça mende şair faziletli cinası nedir, o nedir, o nedir, bu bakışlarım. Yani mesela bir tane bir Kore diyeyim de, diyorum, yok bu kalıttı, bu böyle değil, bu gari böyle olsun, böyle olsun, böyle bir mâne Bu yanlış, gari böyle olsun. Şiir, de işlerde başladım. İlk şiir yazdım, Allah affetsin, o zaman kardeşim, İran Harbi'nde şehit oldu. Şehit kardeşim. Onu yazmıştım. Hatta beslet ettim, o yüzden Yalnız kasetinde de okudu, o vakit 1929 kasetinde. Sonra Semir Denizci yaptı, o da okudu. Kayıt. İşte dedim, imad yalnız dedim, mani yapak, şey edek. Başlara mani yapak ama toylarda okurak. E kayıt edek. O vakit stüdyo kim var idi? E, Hasan Garib var idi, saygı salamın. Çurda okucu sanatçısı, Hasan Garib'in stüdyosu var idi. Giderdik orada kayıt ederdik. E baktım kayıtta yani bir şey yoktu. İşte ses gir, muska, tevzi ele. Zahmetliğe neydi o vakit böyle yani kat kat yok idi. Zahmet edip çıkart bir cazı var ya dört kat edip çıkart muska işlerdi evet. Çıkart ses girardı. daha bitti. <gülüyor> <gülüyor> Yaptık onu da ondan sonra düşündüm dedim özümüz bak. Kim geldi sonra memle sas Valide bir fetre kaldı işte toylara çıkardı Vali valid şeyi getirdi yanımıza. Dedi gider hemen Urdun'a. Urdun'da çalıştı bir vakit. Yaşar'ı Yaşar getirdi. Yaşar tezar. ha Yaşar'ı getirdi. Salam. Yaşar'dan saygı salam Yaşar'a. Yaşar'dan işte kaldık Yaşar tezil işlerine dediğimiz ne işler bu tezil işlerin işi şey yapar böyle de evet. yaşar mühendis de evet. İngilizce kuatlı da yaşar diye ha o evet. vakte program adobe de işim var idi ben bilirsen sen de ola bir evet, kaydı evet, edip siz evet, evet. valla o program diye de akır gire haşibes tarık beleş tarık aldık haşibe geldi sen bana geldi o vakit sen bana bunlarda evet. var idi bilmirdik evet. kurduk benden yaşar tezil İngilizce şey bunlar hepsi yaşar boyuna لحن كلمات توزيع عزف ما عم بوي نما بلايدن باش لادخ بالعمر ديال الشرابي اذا سنس على ولد دومي يا ما شاء الله ايش علاقات بس الشيء ما عم برا امر شو على سن بخون ديم سنه اخر سنة ما ساونا نشلم بس او كاميرا خاطري شن يعني يا شردان عن وليد تان شن ما اشلم بس مصلحات يلا بارادي يلا صور هيك شيء اندي علاقة معي نادي İndi də rahat məsələntə az yolu toyuqla qaçdı yolu bir məşkirə ilə çallamona umana çallaqımız yığışıraq. Əlaqət xoşdur Qassim. Sən çəçikdə mərufçansan. Ümid edirəm bilirsən bütün sənətsə yunan qeydən əsasən filanın çıxıb. Amma bu gün biz nişə söhbət edəcəyik sənin haqqın. Çünki sən də bir tarixçən çəçikdə bu Al saatlarında. Əlabi peki sən başladın qeydə o zamanlar kaydetti Bütün sanatçılar kaydetti. Ali Bennadi, Muhammed Kayyadi, Emadi Yalnız. Çok sanatçılar kaydetti. Peki o kayıtlar ne zaman çok iyiydi, şimdi hiç azlaştı. Azlaştı. Evet. Çok iyiydi o vakit işlerde bu alanda, evet. meslektaydı. Valla işlerde. Evet. Tezil işi tuturdum. Kim geldi? Ben çok andırdığım şeyler öz lehenlerimdi. Ya yani mesela evet. Ee, bir sanatçı bir söz getirdir buna bak be gen bu idir bunu mamçı getirdi söz müzik oğlu bitti bas asf Ben Olardı, yapardım kayıt demirim yani o pazardaydı hala çalırdık yapırdık stüdyo işin tesil edildi yok stüdyo yok mesela diyeyim baba filan da var filan da var saygı salam arol var idi arol da evde ederdi o, o kadar arol da işlerdi o oydu mesela çok yapardık indi işte hem ömür geçti hem de herkes işine daldı, ev mevmine. İşte indi de bir stüdyo var. Evet. Ama o açıçımın, evet. yani ben özüm tutmuyorum hocam. Bir de indi, haliyen indi, gayr indi. Evet. Indi, ha, evet. indi evet, mobil mesela az çıkıp, bu zeka yapı diyorlar, ben bizi zeka sınavı diyerek. Yapay zeka. Ha, evet. evet, bu hep çok şeye el kattı. Yani müzikin diğer stüdyo işini, İstanbul'a diyeyim yüzde yüz? çoku şey etti. <laughs> ha. E trakatı da anırı. Yani biz mani kat kat işleri var. Yenge anında bu yok idi. Şimdi bu da anırı. Niye Sen... mani atsan programı? <laughs> sağ Ne yazsan? On işleri. Muturbun sesini boş koyur. Sen de gelsin, gelsin muturbun söz girsin. ya <laughs> Yani daha ben de asfiyet etmerim. gitse... YouTube'a. Ben çok dinlerim sen, ihtimal dinlemeyip sen kız var, bir de bir adam var. Mane andığı bilir asam bilmem o. yapacak. Ah. nişe onca da bilirim onu iş. Bir de asfını şeyini bildim yani ne işleri nedir. E bu niye Tamam bu yardım etti. Çok sanatçı mesela param yoktu. Ya tevze bilmem ya asfım yoktu. Bunu bilirse çok şeyden kurtarırız. Hani. İşte bu yüzden biraz story işi zayıf oldu. Zayıf oldu. mesela bazı mahalle var mesela geri özü açfeylesen, özü tevzeyin O da işte nadiren olacaktır. Bir alave belediğim koy, yani binlerce, binlerce konserlere katıpsız alabe. alave. gün içinde de, gün dışında da. Şu anda da sanatsal bir lagındasız orada zannedersem bir korasız var. E, alabe hiç düşünmedi bir koros kursun, bir ekip kursun mesela yani Vallahi zordub iş. Biraz zor. zordu. Zordu bir iş. Yeristirə. Birdə məişət zor olduğuna, yəni o macarlarda yoxdur. Baxsən bir gün gəlir, bir gün gəlir. İşim var, gələ bilmərəm. Biz başqa dövlətdən neyimis var qaydarı. O məsələn deyəm biz çoxlu işsizlik türkə məsələsi. Türk TDT-də o çalışanlar, aziflər, o choruslar hapsı məşallah işləri budur. Yəni səhər sələ yığışırlar, axşam sələ yığışırlar, gecə proqramlar yığışırlar. İşi yoxdur, işi budur, maşallah. Bizdə o olmadı, biraz zordu. Məsələn, qoraşı yığılsan 8 nəfər yığdıq bir həftə gəldi, çi həftə gəldi. Üçüncü həftə axşam 2 də nə sügə ha, işim var ha. İşdə o məsələ. Rahmatlı Rəhiməhullah 2 alabe çıxıb, alimullah. Alabe ilə 2 kimlər çıxdı? Saat şey, muziqalan. Valla mən çox dəst vermədim doğrusu. Bəs Cəmal bacım oldu. Bacım ve ee, selam özüne. Cemal'i attım meydana. Ama yardım ettim. Kim sorup demişim. Ama sanatçı da attım son orta yere. Ee, sanatçı da... Bir de atıp... göz göre. Doğru e, sen... bildi bildirse bu sanatçı. Valla işte o vakit dedim sana imad yalnızdan başladık. Samir Kerkiglü, e, Mehmet Kaya, Sinan Şehit. E, albüm yaptığım <laughs> Şöhret kaptılar o vakit, yani kaset böyle şöhret kaptı. İşte Ali Benna'ydı. Ee, Necdet Duzul'un kasetini yaptım. 99'daydı, 2000 o vakit idiler. El Mufil Gani'nin kasetini yaptım. Duz'da. Ee, i̇şte daha e, rahmetli Erdal Işık. Erdalçe'de çok şey yaptım. İlahiyat var. İlahiyat. İyi de hala bu şiirde devam etsin bize göre şiirler. Yani o şiirleri de var. Şiir az yazarım işte bir şey işlerim. İşte ona göre bir şey daha onca... Arkaçı gitmiyorum yani şiirler kimin, Kaset yedim, kitap <laughs> yedim ya <Yo>, ya. <laughs> Bazı kuvvet yazmışım bir şair demişim bir kuvvet beladı. De çok kuvvetli derim. İyi de ben kendimi yaparız. O için adı vardır. Ya hey aramam. Ali abi sen müzik sen sen bilir. Çarşı işte evinde gelen bir müzisyen. Peki konserde bir haflede yoksa toylarda çalsın.

Ne demek o <laughs> alemi? Valla galattılar, yanlıştı yani Olsun. olmaz. Ey de özü kabul eder yaptığı, mani yapır, kilip edir. Yarıma mani sen çalım galat kabul eder? Yok. Ben benim hiç kabul ederim. Geçse bir konsere dese filan mı anımça? Dese bana bayattı, ben Hicaz çalsam özçü. Kabul eder? Yok. Ey de aynı iş mi anımça galat okudu? Ey de hiç sormarım. Bu çözevalı dedim sana ben sorurum. Şimdi de sorurum. Şimdi bu derim sana bu dekasına ait program hele yenge alışırım. E ne alışırım? sonra mı alışırım? Tamam YouTube'da var. Bazı YouTube'dan alışır, çakirden tanıyor. Bilmeyen de ondan bundan sonra. O da gelsin sorsun. Hala yani bu hala Furkavuz doğum edilir Furkavuz Valla ben doğrusu çüğü çile geldi. Bir günlere çekilmişim, çakın ama programları çıkarım. Evet. Yani uydu da olsun, bu program ama diye anlatan program var <laughs> Ya bir konser konser olsun. Yine Ankara'ya gitti bu son sonda. Ee, böyle şeyler çıkarım. Tezil üstüne bir de evde bir yarım saat tezilim o bir şey. Valla özellikle tezil için diyelim gelin burada yapın bizim için. Peki son biz senden teşekkür ederiz. Sana bir diğer dağı var ise bir şey eklesin Ali abi. Biz senin bu kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Biz memnunuz. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sizden ayaklarınıza sağlık. Belə ki, azı bir şey var isə. Vallahi bir şey yoxdur. Onca heç işte, də sənayətə iyi baxdılar. Yeni qanlar çoxum da səsi xoşdur, yəni. Kiməsə söyməs məvzun bir iş qəlim yoxdur. Səsləri xoşdur. Ee, texnologiya tətərrür edib, səmə alətlər bu nahiyədən ovarı hər pisə şey tətərrür edir. Yeah qaldı sözlərinə baxsınlar, kəlimətinə ləhnə, qiymətinə ağışın. Nəcə qiymsən, səməno <laughs> qoymuşamın qiym. Sən də mənim mənimə o mənasına çubsa məsən sözünə. Qiymə sayğı salamım sizə də. İnşallah həbsinə də başarlı gedərik. Sağ olun, sağ ol. Rəz olsun.